Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim videomu izleyenler beni bilir. Dur. Benim videolarımı izleyenler beni bilir. Shorts videosu çekiyorum hep. Size bir uyarı yapacağım. Oyun kanalı açacağım. Ama beni izlemezsiniz diye. Belki açmayabilirim. YouTube'da karşınıza shorts videolarım çıkıyor. Kağıttan kameraman yapılmış videolar. Ya ne bileyim başka videolar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hatta şimdi bile oyun videosu çek. Çekeceğim. Bay bay.